Çocuklar merhaba, Evdeki mektebe hoş geldiniz. Bugün birinci sınıf değil pardon, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf arkadaşlarımızla beraber ne yapacağız? Harfleri öğreneceğiz, heceleri ayırmasını öğreneceğiz. İki sınıfı birlikte yapıyorum. Yetiştiremiyorum, kusura bakmayın ama aynı konular arkadaşlar, çok basit. Harfleri öğreneceğiz, sesli harfleri öğreneceğiz, sessiz harfleri öğreneceğiz. O zaman ne diyoruz? Evdeki mektebe hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Şimdi başlayalım derslere. Allah, kalemim yok. Zeynep!
Efendim baba.
Kızım kalem yok ya. Kim aldı?
Bilemiyorum ama bende de kalem yok. Almayı unuttum.
Tamam hadi hadi uzatmayalım, ders yapacağız. Kalemleri getir çabuk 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 çabuk.
Şaka yaptım baba sana.
Ay tamam arkadaşlar, pardon, kalemlerimiz buradaymış, hanımefendi saklamış.
Getirdim hepsini.
Sen arkadaşlara bir şey diyeceksen de ben kalemlerimi çıkarıyorum.
Arkadaşlar bir de sağlıkla kalın.
Ellerini de uzat görsünler, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, Evdeki mektebe hoş geldiniz.
Bugün yardımcım Zeynep Osmanoğlu, benim en büyük kızım, tatlı kızım. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Zeynep, harfleri öğrendin mi sen?
Evet.
Ne var harflerimizden söyle bakalım.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, Ş, K, L, M, N, O, Ö, P, R, T, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
C, S. Tamam, gözlerini açabilirsin. Arkadaşlar harfleri öğreniyoruz. 29 tane harfimiz varmış. Kaç tane harfimiz varmış? 29 tane harfimiz varmış. Bunlardan 8 tanesi, bunlardan 8 tanesi farklı. Bunlardan 21 tanesi de farklı. 8 tanesi sesli harfler. Neymiş? Sesli. Yani diğer adı ünlü. Sesli harf ne demek biliyor musun Zeynep? Ağzımızdan bir kere de çıkacak olan harfler. Örneğin A, E, I, I. Hiç zorlanmıyorum.
U, Ü,
Aynen öyle. Hiç zorlanmıyorum. Hiç zorlanmadan çıkan harfler sesli harflerdir. Ama sessiz harfler ise yani ünsüz, sessiz, yani diğer adı ünsüz. Ünsüz. Bu da ünlü. Bunlar meşhur olmuş arkadaşlar. 8 kişi bunlar meşhur. Tamam mı arkadaşlar? Ünsüz harflerimizde 21 tane, 21 tane olduğuna göre bunları zorlanarak çıkarıyoruz. Örneğin B, B, C, C, Ç, Ç.
L,
Öğretmenim ama biz B diyoruz. B derken hemen şuraya yazayım. B Derken ne yapıyorsun? E'yi de kullanıyorsun. Olmaz. Sadece B'yi okursan ne olur? B, B, B. Değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman şimdi hep beraber bu sıralamayı ezberle. Ne yapacaksın? Ezberleyeceğim. Başka çaresi yok. Neden? İlerleyen günlerde kelimeleri öğreneceğiz. Kelimeleri sıraya koyacağız. Onun için ne yapmanız lazım? Ezberlemeniz lazım. Hadi yazalım bakalım.
Öğret.
A, B, C, Ç, D, E. Evet söyle, sen söyle, ben doldurayım.
Bak bir şey arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 3. sınıflar. Aa biz öğrendik diyorsunuz ama bazıları unutuyor. Söyleyeyim ha.
Evet, tekrar etmemiz lazım. G, H, I, I, J, K, L, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U. Yaz.
U,
U, sonra Ü.
Ü.
Evet, V, Y, Z. Bizim burada kendi yazdıklarımız sesli harfler. Tamam mı? Neymiş? Sesli harfler. Diğer adı ünlü harfler. Kaç tane? 8 tane. Hadi bunları yazalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar sesli harflerimiz. Sessiz harflerimiz ise kalan hepsi de bizim sessiz harflerimizdir arkadaşlar. Tabi yazmıyoruz. Bunu siz kendiniz yazacaksınız. Buraya geçelim mi? Hoppa, geçelim bakalım. Harfleri öğrendik. Ünlü ünsüz harfleri öğrendik. Gelelim şunlarda bir iki tane etkinlik yapalım. Yapalım mı Zeynep?
Evet.
Tamam, yapalım o zaman.
Kalemimi de aldım ben.
Evet. Kelimelerin ünlü ünsüz harflerini yazınız. Örneğin bu nedir? Beşik.
5.
Ünsüzler nedir? Ünlüleri başa yazalım. Önce ünlüleri yazalım, sonra ünsüzleri yazalım. Ünlü harfler nedir Zeynep?
E, I,
Süper. E ve I bizim ünlü. Ünsüzler nedir Zeynep?
B, Ş,
B, Ş ve K.
K,
Tam B, Ş, K diyelim. Okuyalım. Gökyüzü. Ünlüleri söyle bakalım. Ö, Ü, tekrar Ü.
Ö, Ü, Ü,
Bir tane yazıp bırakmıyorsunuz, iki tane yazıyorsunuz. Ünsüzleri söyle.
G, K, Y, Z.
Evet. Evet. İşte bu kadar. Şeftali yapalım.
Şimdi ben yapacağım.
Yap bakalım kızım. Önce ünlüleri.
Ünlü harfle yapacağım.
Yani sesli harfleri.
E,
Evet, onun sıralamasına dikkat et. Buradan başlamayacaksın. Buradan sırayla başlayacaksın.
E, A,
Evet. Evet.
I.
Evet, İ. Evet, şimdi ünsüzleri yaz.
Ünsüz harfleri de sen yap.
Ben yazayım o zaman. Ş harfi, F harfi, değiştir onu.
Kalemi iyi yazmıyor.
T harfi ve L harfi de L harfi de özür dilerim. L harfi de ünsüz. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Siz tabii bunları durdurun.
Evet.
Durun. Dur. Dur. Durdurun. Durdurduktan sonra yapın. Ondan sonra videoya devam edin. Durdurun. Durdurdunuz mu? Hala durdurmadın mı? Oğlum sana da diyorum. Kızım sen de durdursana. Bak durdur tuşu var. Şuna basarsan bak ablacığım şuna basarsan durur. Durur. Sonra tekrar basarsan başlar.
Böyle başlar.
Ha evet. Tamam, iki tane değil bir tane yap. O zaman durdurdunuz, çözdünüz. Biz devam edelim. Fazla da yaramazlık yapmayalım. Ünlüleri söyle Zeynep. Hemen söyle ben yazayım.
E, E, U, hayır, A, V,
Evet. Evet. U mu? <laughs> İ.
I, O,
O. Bu U'ya benziyor ama O değil. Dikkat et. Ünsüzler T.
T, L, V, Y, Z, Y.
Y'den önce bir şey var. Ya bir tanesini karıştırdığın zaman unutur gidersin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kuzular bunları size bırakıyoruz. Geçelim artık. Geçelim mi? Hoppa, geçmeden önce ben size bir şey daha öğreteceğim. Sesli harflerimiz vardı ya, sesli, sesli. Onlar neydi biliyor musunuz? A, E, I. Ne bu I mı da? Öyle çocuklar idare edin ya, yoruluyoruz ya. I, I, O, Ö, U, Ü. Şimdi ben bunları ikiye ayıracağım Zeynep. Neden acaba? Bunlar iki tane özellikleri var. Bazıları kalın, bazıları kalın, kalın, kalın. Bazıları kalın konuşuyor. Bazıları ise ince, incecik konuşuyor. Anlaştık mı?
Aynı sesli kısılmış gibi.
Evet, ben kalın konuşayım, sen ince konuş. O zaman birinci harfimiz nedir? A. Nedir? A diyesen olmaz. A, o zaman A kalın. Anlaştık mı? İkincisi E, E. Sence kalın mı ince mi? E. İnce. E, E, E. Bak böyle E. Sonra üçüncü harfimiz I.
Hı hı.
Nedir? Kalın mı ince mi?
Kalın.
Kalın. Sonra dördüncü harfimiz İ.
İ, ince.
İnce.
Böyle sıralayarak gidiyor işte.
İnce. Evet. Bekle. O.
Kalın.
Ö.
Ö, ince.
İnce. U.
Kalın. Ü, ince.
Ü. Nedir? İnce. Bak. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Bakın.
Sizler de evinizde böyle bir oyun oynayabilirsiniz isterseniz.
Çok güzel. Evet. Örneğin bak. Bir tane kelime yazacağım. Bak. Kapı. Kapı. Nedir bunlar? Zeynep. Kapı. Nedir? Kalın mı ince mi?
Kapı.
A harfi kalın. I harfi kalın. Bir tane daha yazayım. Kitaplık. Kitaplık.
Lık. Bakın kuzular. Kapatma kapatma, her an kullanıyorum ya. Zeynep kalemi kapatıyor, onu diyorum. İ nedir Zeynep?
İ.
İnce.
İnce.
A kalın.
Kalın.
Ve I kalın. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. O zaman sesli harfler bir grup kalın, bir grup ince. Öğretmenim ben bir şey keşfettim. İnce harflere bak Zeynep. Gözlüklü olan harfler ince harfler. Bir de yanına E gelmiş. Bunlar ince. Gözlüksüz olan harfler ise kalın harfler. Gözlüklü olanlar ince, gözlüksüz olanlar kalın. Bunu öğrendik mi? Hoppa! Bunu da attık bakalım.
Ben de fark etmiştim.
İki tane atmayalım, bir tane. Evet, fark ettiysen söylesene. Şimdi burada ise kelimelerin arasında bazı sesli harflerimiz eksik. Hadi onları koyalım. Bu ne olabilir? Ne olabilir Zeynep? Sana soruyorum, bırak kalemleri.
Tamam.
Ben yapıyorum o zaman. Ma, sa. Gördük mü? Bu ne olabilir?
K,
Ku, Durdurun. Sizler durdurun, çözün. Durdu mu? Kızım sen de durdur. Durdu. Tamam. Ne olabilir bu?
K,
Önce bir tane buraya harf getireceğim.
K, I,
Buraya sesli harf. Ik.
I,
Olmaz. Hadi ben sana kolay bir tane yapayım. O.
Okul.
Puy. Bu.
Okul.
Bu. Şu an bizi çekiyor.
Televizyon.
Televizyon mu? Hani V harfi kızım? Beni bu yaşta katil yapıyorsun ha. İyi bak söyle. <laughs> Gel gel. Ne kaçıyor Zeynep'e böyle deyince. T.
L.
L.
Fon.
Fon söylesene abla. Bu nedir?
Ben yapacağım.
Söyle.
Çiçek.
Çiçek. Hadi.
Çiçek.
Bak ama büyük harflerle yazıyoruz. Burada küçük harf yazarsan olmaz. Bak bunu unutma bir daha, tamam mı?
Tamam.
Büyük harfle yazıyorsak büyük harfle olacak. Bu nedir? Evet, Süreyya.
Öğretmen.
Öğretmen. Süreyya öğretmen. Şunu sallama, gel yanıma ya. Burası nedir? Bir şehir. Halangil'in oturduğu şehir.
Ankara.
İyi bak. Öbür Halangil'in oturduğu şehir.
Antalya.
Antalya. Bu nedir? Çok sevdiğim bir şey. Benden çok seviyorsun.
Anne.
Pii, arkadaşlar bu ben annesini daha çok seviyormuş.
<laughs> Çünkü çok kokusu güzel diye söyleyeyim.
Ayıp. Baba kokusu da var. Biraz terli ama onu idare et. Bu nedir? Şu anki dersimizin adı.
Trambolin.
Dersimiz trambolin mi babam?
Türkçe.
Tövbe estağfurullah. Bu nedir?
Ben yazacağım.
Söyle çabuk söyle.
K.
Önce önüne bir şey gelecek. A.
Akşam.
Hı, evet. Yaz. Akşam.
Kızım bu ünlü harf mi?
A.
Hı hı, evet. Zeynep yanlış yap dedik diye bu kadar da yapma yani. Bunlar da yapmaz. Bu nedir arkadaşlar?
P.
Polis. Hızlanıyorum. Bu nedir? Parfüm. Yoksa izlemeden kaçıyorlar. Nedir bu?
T. Ama olmaz ki.
He?
T.
A. Ta. Bilmezsen döverim.
Atatürk.
He. Atatürk'müş bu da arkadaşlar. Yani Atatürk'ü de burada görmüş olduk. Hoppa! Arkadaşlar dersimizin birinci bölümü bitti. Şimdi geldik bu kelimeleri hecelerine ayıracağız. Heceler nedir? Ağzımızın bir hareketiyle çıkan harf ve harfler topluluğuna. Yani nedir? Adam. Adam. Ağzımın bir hareketiyle çıkıyor. A, bir tane harf var. Dam, iki tane harf var. Kaç hece o zaman bu Zeynep? İki heceli. Tamam mı? Anlaştık mı? Heceler en fazla 4 harften oluşurmuş. Tamam mı? Örneğin bak. Fark. Fark. 4 harften oluşuyor. 1, 2, 3, 4. 4 harften oluşuyor ama bir heceli. Neymiş? Bir heceli. Bunu da unutmayın. Heceler bir araya gelerek kelimeleri oluşturur. Örneğin an ve ne. İkisini bir ara birleştirdiğim zaman ne olur? Anne. Heceler birleştiği zaman ne olurmuş? Kelimeleri oluştururmuş. Bu üç kavramımızı unutmazsak sevinirim. Ayrıca onu az sonra söyleyeyim. Bir iki bir şey anlatacağım. Hepinizin yanıldığı bir şey. Aşağıdaki kelimeleri hecelerine ayıralım. Bakak bakalım. D, V. Kaç heceli Zeynep?
2.
2. Şimdi bunu.
Ben yapacağım bunu. Ben yapacağım.
Tamam söyle. Oku önce kızım, ne yap?
Televizyon.
Kızım nerede televizyon?
Televizyon. Tamam.
Ne?
S.
Evet. Zeynep'e okumayı öğreteceğim tekrar. L,
L.
F. Telefon neymiş? Telefon.
Telefon.
Kaç hece? 3. Şimdi bunu yapıyoruz. Bardak.
Ben.
Yazıyoruz. Hızlanalım babam. Sen yazarsın da. Arkadaşlarımız şimdi sıkılmasın.
Burayı ben yapacağım.
2 hece. Saat. Yaz bakalım. İnşallah yanlış yaparsın da gösteririm.
Saat.
Sa. Evet, bu da 2 hece çocuklar. Bunları öğrendik mi arkadaşlar? Öğretmenim note. Ben bir şey biliyorum burada. Ne biliyorsunuz biliyor musunuz? Kaç tane ünlü harf varsa o kadar heceli. Kaç, kaç, kaç ünlü harf varsa O kadar hece vardır. O kadar hece vardır.
Hece vardır.
Hece vardır. Bak bunu unutmayın. Kaç tane ünlü harf varsa bakın. 1, 2, 2 tane. 1, 2, 3, 3 tane. 1, 2, 2 tane. 2 tane. Tamam.
İkiler çoğaldı, üçler azaldı.
Hoppa. Şimdi arkadaşlar gelin biz bu cümleleri hecelere ayıralım. Örneğin annem bulaşık yıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Baba.
8 tane. Şimdi bunu ayıralım baba.
Baba sen böyle ayır, ben de yazayım.
Dur. Rakamı yaz. Tamam. Önce ne yapalım? Bir tane yapalım, sonra durdur diyelim çocuklara.
Tamam.
Bak. Sınıfın kapısı ile oyun oynamamalıyız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O zaman kaç hece? Yaz bakalım. 16 heceden oluşuyor.
16.
Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Durdur.
Dur.
Durduk. Konuşma. Bitti. Başlıyoruz. Zil. 1, 2, 3 çalınca sınıfımıza girdik. Şimdi sayıyorum.
Bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yazabilir misin Zeynep'im? Allah'ını seveyim. Öğretmenim ikinci yöntemle yapalım mı? Sadece ünlü harfleri sayalım.
Baba, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Efendim baba.
Kağıtlarınız, kalemleriniz varsa eğer yazın.
Evet, yazıp da çözün. Evet, yazıp da çözün.
Bir de ilk yazın ve sonra yeniden açın.
Evet, son.
Kontrol edin.
Tamam. O zaman şimdi ikinci yöntemle yapıyorum. Hecelerini şöyle yapacağım. Kaç heceli olduğunu bulacağım. Sesli harfleri sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yaz. Her sesli harfin altına bir nokta koydum. Bu da hecelerini ayırma yöntemlerden 12.
Kaçtı?
Yöntemlerinden bir tanesi. Arkadaşlar bunları da sizler annenizle babanızla yapın. Hoppa demeden ben size son kağıdımıza başlamadan bir şey öğreteceğim. Not, burası çok önemli. Bak burası çok önemli. Lütfen dikkatli olun. Birinci konu. Örneğin ilkokul. İlkokul. Şimdi bunu hecelerine ayırırsak, Zeynep kalemlerini ayırayım. Alayım. Sence bu nasıl hecelerine ayrılır? Kapatma ablacığım. Her an o kalemi de alabilirim. Açık kalsın.
Ama tasarruflu olmasın.
Tasarrufla ilgili yok. Şu an 10 dakika 20 dakika ders yapıyoruz. Bir şey olmaz. Bunu hecelerine ayır bakalım. Söyle.
İl,
İl,
İlk okul.
İlk okul. Yazıyorum.
İlkokul.
İlk okul. Şayet böyle yaptıysanız yanlış. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı.
Anlaşılmadı. Bu nasıl hecelerini ayıracağız? Bakın böyle yaptıysanız doğru. İl, ko, kul. Bu şekil hecelerini ayırdıysanız doğrudur arkadaşlar. Doğru işareti bu yanlış, bu doğru. Şimdi geldik bir sonrakine. Hanımeli. Hanımeli. Hanımeli diye pasta var.
Hanımeli ne demek ki?
Pasta. Evet. Şimdi bunu ayır bakalım. Söyle bana, ben ayırayım. Söyle.
Tamam. Han, hana, hana, meli.
Han mı? Ha.
Ha,
Söyle.
han, ı, me, li.
Han. Evet. Aferin kızıma. I, M, Li. Bakın birleşik kelimeler ayrılırken bu doğru mu? Maalesef Zeynep'im yanlış. Birleşik kelimeler iki kelime birleşmiş.
Ben söyleyeyim.
Hanım ve eli birleşmiş. Yanlış. Doğrusunu söyle bakalım.
Hana, meli.
Ha, N, M, Li. İşte bu ise doğru. Zeynep yanlış da yapıyor. Bilerek diyoruz arkadaşlar bu arada Zeynep'e. Bu birinci notumuz neymiş? Birinci not. Geldik ikinci not. Bak burası daha da önemli. İkinci not. Bazı kelimeler Türkçemize dışarıdan gelmiş. Örneğin prenses. Prensesler. İyi dinleyin bakalım. Prenses. Şimdi bunu hecelerine ayırırken nasıl ayıracağım? Bakın. Prenses. Normalde şöyle mi ayırmam lazım? P, ren, ses. Olur mu kuzular? Hayır, olmaz. Burada ünlü harf yok ki. O zaman öğretmenim nasıl ayıracağız? Bu yanlış. Şimdi doğrusunu yazıyorum. P, prenses.
Pi.
Burası ise doğrudur arkadaşlar. Kaç hece? 1, 2. 2 hece. Ama burada 1, 2, 3 hece oluyordu. Tamam mı? Bu 1. Bir tane daha yazalım mı? Kraliçe. Yabancı kelimeler. Kraliçe. Hemen bunu hecelerine ayır Zeynep. Yanlışını sen ayır.
Tamam.
K, R, Ra, Kraliçe dersen olur mu kızım?
Kraliçe.
Ra, Li, Ç.
Ç.
Çok sallama şu masayı. Şimdi bu yanlış arkadaşlar. Doğrusunu söylüyorum hemen. Kra, kra, li, ç.
Kra. Li. Ç.
İşte bu kadar arkadaşlar. Bu doğrusu. Bir tane daha yapalım mı? Spor.
Son bir tane daha yapalım. Spor. Normalde baktığım zaman iki heceli gibi. O yanlış kalemini ver. Önce birinci yanlışı yazalım. Spor. Arkadaşlar böyle sakın olmaz. Dikkat edin, bu olmaz. Ne olur bunun hecesi? Spor. Zaten bir hece. Bu doğrudur. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Burası hepinizin yanıldığı yerler.
İkinci de kafanız karışmış olabilir ama.
Evet. O zaman bunu bir durdurun. Bunu not alın. Defterinize lütfen bunu yazın. Durdurun, bunu yazın. Durduk. Bitti, tamam. Hadi. Son kağıdımız. Son kağıdımız. Hemen bir çalışma yapıyoruz. 2. Hem harf sayısını hem hece sayısı. Kaç harfli Zeynep? Bak bakalım. Kurt.
Kurt.
1, 2, 3, 4. Kaç harfli?
4.
4. Kaç heceli? Kurt.
1.
1. Evet. Kurutma. Kaç heceli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 heceli.
Bu 7 mi baba?
Ya ben düzgün yazamıyorum çünkü.
Bu savaş çıkaracağım burada.
Hop.
Kaç hece sayısı? Ha? <laughs> Şimdi hece sayılarını ikinci yöntemle bulalım. Ünlüleri sayalım. 1, 2, 3.
2, 3,
3 yaz bir zahmet. Ha. Park kaç heceli? 1, 2, 3, 4.
4.
4. Kaç harfli? 4 harfli. Kaç heceli? Park.
Bir hece.
1 yani. Bir tane ünlümüz olduğu için bir heceli. Evet. Tekerlek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 8. 8 yaz. Şimdi kaç heceli? Hemen hecelerini ayırıyorum. T, ker, lek.
L, L.
Kaç?
3.
3. Hemen sesli harfleri de sayarsam 1, 2, 3. Tamam mı arkadaşlar?
Doğruymuş.
Evet, devam edelim. Bardak.
Orada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hı. Kaç heceli?
1, 2.
Bardak. Evet, 2.
Tahmin etmiştim.
Evet. Biraz şu farklılar var burada galiba. Şuna bakalım mı? Plaj. Kaç harf var? 1, 2, 3, 4. 4 harf var. Kaç hece var? İşte az önce size bunu söylemiştim.
1.
1, işte burada I olmadığı için 2 demeyeceksin. Tren. 1, 2, 3, 4. 4 harf sayısı var. Kaç heceli?
Tabii ki de 1 yine.
Evet, yine 1. Şuna bakalım mı?
Böyle birler gülerse eğer bir savaşı olacak şimdi.
Güle. Gelirse. <laughs> Evet, şimdi bak bu da çok önemli. Kaç hece?
Gül.
1, 2, 3. 3 tane harf. Özür diliyorum. Kaç hece diyorum? 3 harf. Kaç hece? Gül.
1.
Ağzımızdan bir kere de çıkıyor gül. İşte şimdi buna gel. Kaç harf? 1, 2, 3, 4.
4.
4 harf. Tamam mı? Kaç hece?
1, 2.
Değil. Aileyi hadi heceleyelim bakalım.
1.
A.
I, I, L.
A, I, L. Neymiş?
3.
3 hece. Bakın tekrar ediyorum. Şuraya yazayım. A, I, L. A, I, L. 3. Ayrıca sesli harfleri de sayarsak 1, 2, 3. 3 tane. Arkadaşlar bu diğerlerini de sizler doldurabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hadi durduralım. Dur.
Durdurduk. Artık bu konuyu bitirmemiz lazım. Evdeki Mektep buraya kadar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız, like atarsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, bir de zil tuşu var. Zil tuşuna basarsanız şöyle bir zil tuşu var. Bundan sonraki yaptığımız videoları ne yaparsınız? Tık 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 hemen size mesaj olarak gelir. Tamamen ücretsizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir şey diyor musun?
Ve bay bay.